Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber 2022 2022 inşaat edeceğim. 2022 güzel bir şeyler buldum. Dışarı zaten kar yağdığı gibi. Kar dışarı biliyorum. Size demiştim. Bu hassas kağıt videolarını yapacaktık. Ama maalesef yapamadım arkadaşlar. Çok eskiden burada Şakir vardı arkadaşlar. Şöyle size göstereyim bakın. Burada Şakir vardı gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi burada Şakir vardı. Şakir hep burada dolaşıyordu arkadaşlar. Şakir'e çok kötü acayip bir duruma geldi. Şakir şu anda bizimle beraber değil arkadaşlar. Eski videomda 2020 videomda Şakir yok arkadaşlar. Emin olabilirsiniz Şakir gitmiş. Arkadaşlar Şakir artık hayatımıza gitti. Kim oynayacağım, kim edeceğim, kim ne yapacağım hiçbir şey bilmiyorum. Tek başımayım. Hiçbir şey yapacağımı bilmiyorum. Bakın Haribo. Haribo var yanında. Göstereyim size Haribo. Gördüğünüz gibi şeker ver. Bundan bir tane yiyeceğim.
Arkadaşlar ben de geldim.
Şakir bizi terk etti.
Eskiden burada böyle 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 yapıyordum. Bakın. Hadi kırmızısından yiyeyim. Nasıl?
Neyse arkadaşlar bakın. Şans işte şansın teki.
Kırmızısını yiyeyim.
Neyse arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bir dahaki videomda bu hassas kağıdı açılışı yapacağım. Hem de burada. Şakir'in intikamını alacağım. Burada yapacağım. Bakın. Gördüğünüz gibi bakın. Göstereceğim size bakın. Şu kağıt açılımını, bu hassas kağıt açılımını ben burada yapacağım. Kutusu ya ben böyle gelecek. Açacağım. Kamerayı şuraya koyacağım. Burada açacağım arkadaşlar. Burası da mutfakta açacağım arkadaşlar. Burası kağıdını böyle dökmeyeceğim. Kutusunu alacağım. Açacağım. Arkadaşlar az kaldı almaya. Az kaldı. Çok az kaldı. Belki bugün sipariş verebiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum ya. Yarın ben önceki gün ne bileyim birazdaki ne bileyim bu hassas kağıdı sipariş edeceğiz. Ve bu hassas kağıdı buraya gelecek. Bu yere gelecek. Ve ben de size böyle açıp göstereceğim karakterleri. Çok merak ettim. Hem de 30. serisini vallahi billahi istiyorum. 30. serisi gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hadi gelin gidelim. 30. seri gelecek zaten. Biliyoruz. Burada da bakın. Göstereceğim size. Bakın burada da tatlı şey var.
Bunları da video çekmedim. Tatlı şey. Oyuncak arkadaşlar, bu gerçek zannetmeyin. Oyuncak. Ece bu atak kağıtlarını getirsene göstereyim. Arkadaşlar çok eskiden bu kağıtların hepsi benimdi arkadaşlar. Bakın. Bunlar benimdi. Ece bunları aç dök bakayım arkadaşlar göstereyim.
Şimdi arkadaşlar iki tane. Sen şunu aç, ben de şunu açayım.
Şu an arkadaşlar zaten bunlar benimdi. Şimdi Ece'nin oldu bunlar. Dökek Ece, dök dök. Bakın karıştırak. Bakın Ece'nin karakterlerini şu an döktük. Tekrar toplar buraya zaten değil mi? Arkadaşlar şu an bu asaslarımızı döktük. Göstereyim size. Hem de göstereyim. Gördüğünüz gibi bu asas yazı döktük. Bunlar hepsi Ece'nin kağıtları. Şuraya koyayım. Ece'ye beraber seçeceğiz. En güçlü karakter çıkan kazanıyor arkadaşlar. Hemen seçiyorum, gözüm kapalı.
Evet.
Ben seçtim. Spike. Vay, Spike geldi bana. Spike.
Ben.
Hem de 27-28'i geldi. Tik geldi. Ben göstereyim. Bakın tik. Bu tik. Bakalım kim kazanıyor arkadaşlar. Ve Ece kazandı. Ece bunları aldı. Tekrar seçiyorum ben. Neymiş ki? Sandy. Sandy geldi. Bakın ne şanslıyım la. Bakın Sandy geldi. Bu benimki.
Kapatayım mı? Tekrar.
Gördün, tekrar karıştır. Hadi. Ve şey geldi. Aferin, aldım. Arkadaşlar hemen zaten Ece almıyor, oynamıyor çok. Arkadaşlar hemen karakterimizi gösterelim. Mortis. Az. Jesse çıktı. Penny. Fang. 8 bit. Jackie. Size söylüyorum. Belki bunu alabilirim. Ama zaten milyonlarca kağıt var zaten burada. Söylememek hiç gerek yok. Aynı falan var.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Leon. Bakın göstereyim.
Bende de var. Bakın. Leon.
Leon.
Ece sen şimdi burayı hemen hızlıca topla. Biz hemen geleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar sıra benim kartlarımda. Ece'nin kartları çok güçlü var. Benim kartlarım çok az var. Gördüğünüz gibi hemen masaya geçelim bundan sonra. Ece oyun toplasın, biz masaya geçelim. Arkadaşlar benim kartlarım da şöyle olacak. Dur. Kamerayı şuraya koyayım. Kamera kaydı dur. Düştü arkadaşlar. Dur kamerayı tekrar koyayım. Dur ben koyamıyorum bile. Evet. Siz bir bekleyin. Zaten birazdan bitireceğim bu videoyu. Ayıcın kafasına koyayım. Şöyle. Arkadaşlar şöyle koymam gerek. Onu koymam gerek. Dur bir tane bir şey yapayım. Ve benim kartlarım. Hemen şuna ben kendi kendime açayım. Arkadaşlar ilk önce hemen bakayım. İlk önce soğuk çıkardım. Tik. Go tik. Leon. Bull. Barley. Sivri Tava. Gale. Ems. Gotems. Jesse. Belle. Abayuf. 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 Buna değişik Abayuf. Surge. Belle. Gale. Şıklı. Amber ve Go Tabs. Arkadaşlar şimdi videomun sonuna geldim. Şunu düzelteyim kağıtlarımı. Evet. Hemen şunu bağlayayım.
Arkadaşlar hemen gelin bakalım. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Bakın Ece dörtlü kart var.
Tatlı kart.
Bende yok ama sonra yatan yeni kağıtlar alacağız. Abi, belki çıkar. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dakika Brawl Stars 30. seviyeden sonra alacağım. İnşallah yapacağım. Açacağım. Ondan sonra internetten ne çıkacak belli değil. Hadi görüşürüz. 30. seviye alacağım. Geleceğim. Bay bay.